Dışarı çıktı.
Nereye gitti?
Söylemedi Yaman Bey.
Gidecek. Yusuf'u üzecek.
Sadece Yusuf'u mu üzecek?
Arif Baba.
Yürü yürü yürü. Yürü. Sadece Yusuf'u mu üzecek?
İnsanın acısı çeşit çeşittir kızım. Kimisi sevmeye korkar, kiminin güvenmeye yüreği yoktur. Kimi de böyle özür dileyemez işte. O karanlık incinin hangi acıdan yapıldığını sadece içinde taşıyan bilir. Sabredeceksin.
Afiyet olsun Selim Usta. Ailen mi?
Bu borcumun bir kısmı. Şu kağıt parçalarıyla bir krallık kurmuşsun kendine. Herkes de kapına kul yapmışsın. Ama ben senin o kapı kullarından biri değilim. Olmayacağım da. Yusuf'un da olmasına izin vermeyeceğim. Bir gün Yusuf'u da alıp gideceğim buradan. Hem de öyle bir zamanda olacak ki sen bile hayır diyemeyeceksin. Hatta o gün geldiğinde kendi ellerine vereceksin Yusuf bana.
Yalanlarınla paranı da al, defol git gözümün önünden.
Değil mi?
Seher, biliyorum ben sana az önce düşün dedim ama.
Selim çok sağ ol ama kararım değişmedi. Seninle evlenemem ben. Mümkün değil böyle bir şey.